Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Önemli siyasi konularımız var. Örneğin Mansur Yavaş, Özgür Özel konusunda ve Ekrem İmamoğlu konusunda önemli sözler söyledi. Onları aktaracağız. Örneğin Fatih Altaylı gazeteci arkadaşımız Cumhurbaşkanı'nı tehdit suçlamasıyla tutuklanmıştı. Hatırlıyorsunuz, çok tartışıldı. Şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı 5 yıldan az olmamak üzere hapsedilmesini istiyor. Bir iddianame hazırladı. Bunun ayrıntılarına da gireceğiz. Bölgemiz çok ısındı. Bakın, Milli Savunma Bakanlığı kaynakları diyor ki eğer Suriye bizden yardım talep ederse Suriye'ye yardıma gideriz. Ne oluyor Suriye'de? İsrail günlerdir saldırıyor Suriye'ye. Bu defa Dürzileri, oradaki Dürzi grupların Şam yönetimiyle çelişkilerini kullanarak, onları kışkırtarak oradaki duruma müdahale ediyor. Müdahale ediyor derken sadece dün 3 defa Genelkurmay binasını vurdu. Çünkü Suriye'de ne hava gücü kaldı ne ağır silah kaldı. Hepsini zaten İsrail yönetim değişikliği sırasında yok etti. Şimdi böyle bir durum var. Türkiye devrede. Hem Dışişleri hem Milli İstihbarat Teşkilatı hem şimdi örneğini verdiğimiz gibi Milli Savunma Bakanlığı son derece rahatsız Türkiye. İsrail'in Suriye'deki ve Lübnan'daki hareketlerinden önce Gazze'ydi. Ondan sonra Ramallah oldu, Lübnan oldu, şimdi Suriye'de giderek bir Amerika Birleşik Devletleri ile Batı Avrupa'nın desteğini arkasına almış. Dayısı onlar, kendisi kabadayı. Böyle bir durum var ortada. Türkiye'de rahatsızlığını ifade ediyor. İşte durmadan devreye giriyor. Bu vesileyle Milli İstihbarat Teşkilatı'nın İsrail Gizli Servisi Mossad'la da doğrudan bağlantı kurduğunu bu konuyla ilgili öğrenmiş olduk. Kimden öğrenmiş olduk? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan söyledi. Oradan öğrenmiş olduk. Bu çerçevede Research İstanbul şirketi, araştırma şirketi şeylere sormuş, vatandaşa sormuş. Ne düşünüyorsunuz bu konularda diye, endişe çok yüksek. Örneğin vatandaşın %72'si, neredeyse 4'te 3'ü diyor ki Türkiye'ye bir saldırı olursa NATO'ya güvenmiyoruz. Türkiye'de NATO'nun bir parçası, NATO bizi korumaya gelmez. Orada oy birliği sağlanmaz deniyor. %72 ve şimdi çarpıcı şey, yani başlıkta da söyledik. %71, yine %70'ten fazlası da diyor ki Türkiye'nin nükleer silah, atom bombası Çalışmaya başlaması zamanı geldi. Yani atom bombası ya da nükleer silah edinmeye başlamasının zamanı geldi diyor. Bu gerçekten hani etrafımızda olan şeylerin vatandaşı nasıl etkilediğini gösteriyor. Bir rakam daha vereceğim. Yarısından azı Türkiye'nin %48'i Türkiye'nin yeterli bir hava savunma sistemi olduğuna güveniyor. Yani bir yandan bakıyorsunuz hani bu kadar propaganda var. İşte zannedersiniz Türkiye'nin en büyük, dünyanın en büyük hava gücü Türkiye'de. Daha tasarım aşamasındaki uçaklar sanki uçuyormuş gibi, sanki dünyadaki emsallerinden üstünmüş gibi, tasarımda öyle olabilir. İnşallah da öyle olur. Ayrı söylüyorum. Ama böyle gibi, ama vatandaşın %48'i ancak yeterli hava savunmamız var diyor. Buradaki enteresan şey Türkiye'nin vatandaşın NATO'ya güvensizliği ile nükleer silah gereklidir artık deme oranlarının aynı olması, aşağı yukarı aynı olması, bu önemli. Şimdi gelelim iç siyasete. İç siyasette de hani nükleer bombalar patlıyor birbiri arkasına. Dediğim gibi Fatih Altaylı'ya verilen ceza ya da istenen ceza İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Cumhurbaşkanı'nı tehdit cezası. Neden tehdit etmiş hatırlayalım. Bir YouTube yayınında Osmanlı zamanını, orada o zaman hangi padişahın başına neler geldiğini filan anlatıyor. Vay efendim sen Cumhurbaşkanını mı kastettin, Cumhurbaşkanını mı tehdit ediyorsun diye tutuklanmıştı. Şimdi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Cumhurbaşkanını tehditten hapis cezasına çarptırılmasını istiyor. Normalde 3 yıldan 7,5 yıla kadar bunun cezası. Fakat savcı diyor ki 5 yıldan az olmamak kaydıyla istiyorum diyor. Şimdi bu eğer mahkeme heyeti tarafından da onaylanırsa tabii Fatih Altaylı ne yazık ki bir süre daha cezaevinde tutulacak gibi. Yani hakikaten sonra deniyor ki işte efendim gazeteciler gazetecilikleri nedeniyle değil şeyden cezaevine konmaları, işte onlar ya bir zamanlar terörist ya da casus filan diyorlardı. Hatırlayın Enis Berberoğlu davasını. Şimdi ne diyorlar? Şimdi de Cumhurbaşkanı'nı tehdit ediyor. Nasıl tehdit etmiş? Silah mı çekmiş? Ne yapmış? Bir şeyde televizyon programında, YouTube programında, aynen bunun gibi kendi YouTube programında ne diyor? İşte Osmanlı tahtından işte bir takım örnekler veriyor. Vay efendim sen Erdoğan'ı mı kastettin? Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Fatih Altaylı'nın hani o teke tek şeydi işte daha sonra devam ettirdi YouTube'da da bunu.
Oraya siyasetçiler tek tek konuk olmaya başladı. Söylüyorlar. Mesela Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi lideri, tesadüfen de son şeyde bu ceza istenmesi, iddianame açıklanmadan önceki programda şeyi anlattı. Yani Erdoğan'la normalleşme vardı ya, normalleşme dönemi hatırlıyorsunuz. Yani seçimlerden hemen sonra, yerel seçimlerden o normalleşme döneminde işte niye normalleşme yok bir kere? Daha önce de başka yerlerde söylediği şeyi söyledi. Yani normalleşme o zaman gerekliydi dedi. Fakat şimdi bize balta çekti Erdoğan dedi. O balta çekilmişken biz nasıl normalleşeceğiz dedi. Bir de dedi ki vatandaşın derdi diyoruz dedi o görüşmelerimizde, işte hayat pahalılığı, adalet, yargı, şu bu. Cumhurbaşkanı bize diyor anayasa ne olacak diye soruyor diyor. Sadece anayasa var aklında diyor. Yani anayasa var ne demek? Kendisinin bir daha seçilme ihtimali demek. Çünkü mevcut anayasaya göre eğer bir erken seçim hüllesi yapılamazsa seçilemiyor biliyorsunuz. Şimdi buradan Ekrem İmamoğlu'nun durumuna geliyoruz. Ekrem İmamoğlu işte 1 yıl 8 ay daha ceza aldı. Eğer o şekilde onaylanırsa siyaset yasağı kesinleşmiş olacak. Tabii bir yandan da istinafta bekleyen bir siyaset yasağı içeren davası var. 2 yıl 7 ay 15 gün. İşte diploma iptali durumu var. İtirazlar bakılacak, ne olacak itirazlar karara nasıl bağlanacak diye. Bu durumda yani Ekrem İmamoğlu'nun etrafındaki baskıyı artıran bir durum var. Daha da bu hani turbun büyüğü davaları diyoruz ya, Ekrem İmamoğlu'yu aday yaptırmama davaları. Onun iddianamesi yok ortada daha. Akın Gürlek İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı o yüzden tutuklu bulunuyor. Bütün çağrılara rağmen, tutuksuz yargılansın çağrılarına rağmen onun iddianamesi daha ortada yok. Neyle suçlanıyor, nasıl oluyor? Yok. Sadece o değil. Çok sayıda Büyükşehir Belediye Başkanları, ilçe belediye başkanları, il belediye başkanları Cumhuriyet Halk Partisi'nden tutuklu. Belediye çalışanları tutuklu. İtirafçılar çıkıyor. Etkin pişmanlıktan yararlanmak isteyenler çıkıyor. Onların ifadesiyle yeniden gözaltılar, tutuklamalar oluyor. Böyle bir durum. Şimdi Mansur Yavaş'ın sözleri var. Mansur Yavaş diyor ki Özgür Bey parlıyor diyor. Özgür Bey yukarıya çıkıyor. Yani bu şeylerle, mitinglerle filan parlıyor diyor. Ben görüyorum diyor. İşte vatandaş diyor belki bağırmıyor, çağırmıyor ama söylediklerini böyle başıyla onaylıyor diyor. Bunu görüyoruz diyor. O yükseliyor diyor. Ben anket yaptırmıyorum diyor. İşte ama Metropol'ün anketinde, Metropol Araştırma Şirketi'nin anketinde ben %60'la birinciyim diyor. Özgür Bey diyor, Ekrem Bey diyor, özür dilerim. Ekrem Bey benden bir tık aşağıda diyor. Ama ikimiz de diyor Tayyip Erdoğan'ın bayağı açık ara önündeyiz, önünde görünüyoruz diyor. Anketler bunu gösteriyor diyor. Şimdi bu Özgür Bey parlıyor, artık o olur, ben olurum, birimiz yapsın da kim yaparsa yapsın.
Ekrem İmamoğlu olmasın demiyor. Çünkü diyor ki Ekrem Bey bu durumdayken Ekrem Bey hakkında bir şey söylemek terbiyesizlik olur diyor. Söylenemez diyor. Yani böyle bir şey olmaz diyor. Ama Özgür Özel'in de bu mitinglerle ve işte hani sahip çıkmayla, sadece Ekrem İmamoğlu'na değil bütün belediyelere sahip çıkmasıyla, bir de arkadaşlar hani bu biraz es geçildi. Ama hani Ferdi Zeyrek, Manisa Belediye Başkanı, elektriğe kapıldı, vefat etti. Allah rahmet eylesin. Onun yani bu çocukluk arkadaşları hani pazara kadar değil mezara kadar sözünü yaşayan kanıtı. Yani arkadaşını gözyaşları içinde aldı, mezara girdi, toprağa verdi. Yani bu hakikaten bu konuşuluyor, biliyor musunuz? Yani bu vatandaş arasında konuşuluyor bu ahde vefa şeyi. Dolayısıyla Özgür Özel bambaşka bir şekilde bir yol alıyor. Fakat Mansur Yavaş'ın bu sözleri gerçekten işlerin başka türlü de evrilmeye başladığını artık gösteriyor. Artık gösteriyor. Çünkü şeyin geleceği belli değil. Yani iddianame, hep bu iddianame diyoruz ama o geciktikçe, Ekrem Bey hakkındaki iddianame geciktikçe şey oluyor. Zamana yayıldıkça işte yeni itirafçılar çıkıyor. Yani yeni iftiralar ortaya atılıyor. Yeni etkin pişmanlık dilekçeleri veriliyor. Yeni gözaltılar oluyor. Yeni tutuklamalar oluyor ve hani bir yıpratma politikasına doğru gidiyor. Ne olacağını hep beraber göreceğiz. Bu arada Cumhuriyet Halk Partisi'ni bugün Özgür Özel'i DEM Parti heyeti ziyaret etti. İşte bu son gelişmelerden sonra silah bırakma vesaire. O silah bırakma konusunda da biliyorsunuz PKK'lılar diyor ki işte Öcalan serbest bırakılmadan efendim şey olmadan, devlet somut adım atmadan biz bir daha silah bırakmayız diyor. Bir daha silah bırakıldığına dair bir haber gelmiyor. Şimdi bazı devlet yetkilileri diyor ki yani bırakılıyor silah canım, başka yerlerde, başka istasyonlarda silah bırakma, imha şeyleri oluyor diyor. Bir açıklama gerekiyor. Yani nerede oluyor, ne oluyor, kaç silah bırakıldı vesaire diye, değil mi? Bir açıklama bekliyoruz. Yani bunun olması gerekiyor karanlıkta kalınmaması açısından. DEM Parti heyeti bugün Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı'yı da ziyaret etti ve dediler ki Tuncer Bakırhan'la Tülay Hatimoğulları şey olsun, yani bu silah bırakma döneminde Kobani mahkumları da, yani Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ var, eski eş başkanlar HDP'nin. Onların da serbest kalması gerektiğini, işte bizim yanımızda olsun filan diye söylediler. Karşılıklı talepler Giderek artıyor. Bu arada yalnız az önce hani bu Suriye şeylerinden söz ettim ya. Suriye meselesinden, hani Savunma Bakanlığı biz hazırız, Suriye isterse yardıma gideriz diye. İsrail'e karşı ve terörizme karşı öyle. Yani İsrail demiyorlar ama başka şu anda İsrail saldırısı altında Suriye. Ondan sonra böyle bir şey var. O aynı açıklamada Hakan Fidan dedi ki burada dedi bu Dürzilerin şeyinde dedi ayaklanma ya da işte huzursuzluğundan YPG'nin dedi hareketlendiğini görüyoruz dedi. Yani demek istediği, satır arasında demek istediği YPG İsrail'den cesaret alıyor. İsrail nasıl Dürzileri savunuyorsa bizi de savunur diye yeniden hareketlendiler dedi. Uyarıyor Hakan Fidan, yani bütün süreci berbat edersiniz diye. Bütün süreci berbat edersiniz diye YPG'ye böyle bir Ankara'dan uyarı da gitti. Şimdi Cuma günü işte bu komisyonun kurulacağı söyleniyor. Numan Kurtulmuş'un bu konuda çağrısını, toplantısını yapacağı söyleniyor. Ondan sonra nasıl ilerleyecek işler? Türkiye Büyük Millet Meclisi tatile girecekti. Girecek mi, girmeyecek mi? Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki ne tatili, biz devam edelim diyor. Hakikaten öyle mi olacak? Tatile girse bile meclis komisyon çalışmalarına devam edecek mi? Komisyon nasıl oluşacak? Sorular, sorular, sorular. Gördüğünüz gibi her gün bu sorulara yenileri ekleniyor ama yanıtlar yok. Yanıt olmadıkça da ne oluyor? Bir gerginlik oluyor. Bakın yani etrafımız işte İsrail, İran savaşıydı. Şimdi İsrail, Suriye, yukarıda Ukrayna, Rusya. Huzursuzluk devam ediyor. Vatandaş diyor ki NATO bana bir şey olursa NATO beni korumaz. O yüzden nükleer silah edinmenin zamanı geldi diyor. Filan yani iç politika işte şeyde hem iktidar hem muhalefet bir sarmala girmiş durumda. Oradan çıkış yok. Oradan çıkış için herkes gözünü dikmiş iddianameye bakıyor. Ne kanıtlar olacak orada, ne olacak, olacak mı, olmayacak mı? Böyle bir durum. Ama işte bizim işimiz de bu durumları anlatmak, yorumlamak size. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.